Salla başını al maaşını hepimizin bildiği negatif bir çalışan tutumudur. Otoriter liderliğin ve mikro yönetimin olduğu şirketlerde çalışanların görüş ve düşüncelerini dile getirmesi yönetime karşı bir meydan okuma olarak algılandığından risk oluşturur. Bunun farkında olan çalışanlar kendilerini geriye çeker, söyleneni yapar, görüş ve düşüncelerini dile getirmezler. Böyle şirketlerde inovatif düşünce olmaz. Bu tip şirketlerde çalışanlar yükselmek ve terfi etmek için uyumlu görünmeye çalışırlar. Ve böylelikle bir süre sonra şirket yönetimi salla başını al maaşını felsefesini en güzel şekilde uygulayanların terfi ettiği bir yapıya dönüşür. Böyle bir şirkette yöneticiler kendi sorumluluk alanlarıyla ilgili karar almaktan kaçınırlar. Çatışma ve mimlenme korkusuyla görüşlerini dile getirmezler. Evet efendim, tabii efendim, sizin dediğiniz gibi efendim, katılıyorum, aynen gibi ifadeler toplantıların en sık kullanılan kelimelerine dönüşür. Yöneticiler çalışanları ve bölümleriyle ilgili olarak düzeltilmesi gereken riskleri dile getirmekten kaçınırlar. Toplantılar tek kişinin konuştuğu ya da herkesin aynı şeyi dile getirdiği ve birbirlerine övgüler yağdırdığı lüzumsuz zaman kayıplarına dönüşür. Böylesi kültürlerde yöneticiler karar vermeyi ve düşünmeyi bir üstlerine bıraktıkları için bir süre sonra akıl yürütme, mesleki gelişim ve öğrenme yeteneklerini kaybederler. Şirket, kafa sallayanların ve onaylayanların yönettiği bir sallabaşokrasiye dönüşür. Bu tip şirketler yönetsel esnekliğini kaybeder. Şirket içinden ve dışından kaynaklanan risklere karşı körleşir. Alt kadrolar ve üst yönetim arasındaki iletişim koptuğundan çalışanlar şirketten uzaklaşır. Enerjik ve zeki çalışanlar kendilerine alan bulamadıkları için şirketi terk ederler. Şirketin inovatif refleksleri ve Ar-Ge kapasitesi ortadan kalkar. Şirket, gelişim, büyüme ve dönüşüm enerjisini kaybeder. Akıllı şirketler çalışan görüşlerinin zenginliğini şirketin zenginliği olarak gördükleri için sallabaşokrasiye karşı savaş açarlar. Peki siz nasıl bir şirkette çalışıyorsunuz? Görüşlerinizi ve yorumlarınızı videonun altına bekliyorum.